Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Önceki videolardan çok çok like geldiği için bugün Kafa Topu 2 oynayacağız. Siz de seversiniz diye bugünkü konumuz Kafa Topu 2 olacak. Hemen oyunumuza başlayalım. İyi seyirler. Oyunda biraz geliştim arkadaşlar. Diyelim. Sesi kapatalım. Ya <laughs> özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> İnterneti açmayı unutmuşum. Reklam gelmesin diye bu arada. Arkadaşlar bu niye açılmadı? Kazıklandım mı ben? Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ben biraz geliştim oyunda. Ya o nereye bastım anlamadım ki. Öde. Ay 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 ay, tamam. Hemen paketimizi açalım. Gel oğlum, aç. <laughs> Bakalım. 1 2 3. Bu arada paketler kötü ya. O da şey altın verdi. <clears throat> Size karakterleri göstereyim. Bir bunumuz var, bir bunumuz var, bir bunumuz var. İskelet açıldı mı? Yok. <laughs> Ben şu an şunu oynamak istiyorum. Oynayalım. Arkadaşlar hemen oynamaya başlıyoruz. Sesim geliyor mu? Maç başlıyor. Hadi bismillah. Hoca. Hoca şimdi sen böyle yapıyorsun. Sen böyle yapıyorsun. Yeah, gol. Bana <gasps> Bam. 2-2. 48 dakika şu an. Sadece şuna basacaksın. Hiçbir şey yapmayacağız.
Bu kadar basit adam zıplamayı öğrenmedi. Ha? Bu kadar basit 5-2 oldu. Ya ağlarsın öyle işte. Uf. Ya ağlarsın öyle işte. Ağlarsın. Beni kaleye sıkıştırma. Beni... Hadi çık hadi. Beni kaleye sıkıştırma. Ya. Kol bozuk ya. Kolu yok. Çık artık. Kendi kalesine atıyor adam ya. Bam. Bam. 8-2 olduk. Başarı kazanıldı, pro oyuncu bir tane elmas vermiş. Ya. Arkadaşlar özür dilerim. Reklamlar geliyor. Kusura bakmayın. Ne paketi Allah'ım. Bu eskiden paket açılma şeyi çok güzeldi. Bu ne? Başarı kazanıldı. Yeni stadyum. 1800. Klon toplar, görünmez top. Ödül. Benim no ne? What? 500 lira mal alabilir miyim sağ ol. Hemen oynayalım diyelim. Rakip bulundu. Peter falan filan. Bu arada benim şeyi... <laughs> Ya senin kafa topun şeyi yaramaz. Anladın mı? Büyük ya ne yap? Kandırdı beni. Kandırdı beni. Tamam tamam sen bekle, sen bekle oğlum, sen bekle, sen bekle. Aynen öyle. Zıplamayı da biliyoruz değiliz kardeş Allah. Kendi kalesine top attı. Yeah. 34 dakikada 3-0 olduysak ben şöyle atacağız.
Bam. İşte öyledir. Bam. Bim. Bam. Dur, kafa sektireceğiz. Ya bana niye vurdun? <laughs> Sadece 2 5 2 olsun, ne yapalım? Ya bir şey yapmadım bak. <laughs> Kazanamazsın ki oğlum. 5 dakikada atıyorum ben sana gol. Maç bitti. Esma Babacan Boroplat.
Bu Perşembe A101'de
Ya ne A101'miş.
Nivea Sebamed.
<laughs> Arkadaşlar tekrar tekrar özür diliyorum. Çok şey geliyor. Anlaşıldı. Ne ara? Dur, seviye atladım. Ödüller. Ödüller 300 mü? Bana paket. Ne? Her gün bir şey alıyorum ki. Ya dur. Nadir paket. Paket açılışları çok kötü olmuş. Eskiden paketler daha heyecanlı geliyordu. Bu ne şimdi oğlum? Basılı tutuyorum. Robot Sneak. Tamam, tamamlanmış. Hemen karakterimize bakıyoruz. Karakter bu mu? Evet. Şu niye açılmadı anlamadım ki. Şu galiba. Bizim şu an 5 tane. Bunlar eskiden yapıldı galiba. Şu ve şu eskiden yapıldı. Biz yeni sakallı abimizle oynayacağız. Sakal diyorum, saçlı. Afrika örgüsü yaptıran abimizle oynayacağız. Etkinlik karakteri. Yok ya. He he, anladım anladım anladım. Anladım. Kötü bir şeyler diyor da anlamadım. Hiç okumadım bile. Bu arada sese her videoda dikkat ediyorum. Gerçekten sesim güzel mi? Like atmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendi kalesine attım. Bam. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar ve tekrar tekrar söylüyorum.
Ya öyle ağlarsın işte. Dur dur bak şu kafasını karıştıracağım. Bam. Ya kardeş sen benim yerime niye geçiyorsun ya? <laughs> Bam. Top bana bir gelsin. Getir bana. Tamam getir getir getir. Getir şimdi şöyle döverim seni, döverim. Ya adam iyi mi? Kötü mü? Ya kafa karıştırdım. Bam. Ne yap? Ya hoca! 3-3. Bana taraftar kaybedeceksin ya. Dur. Adam çok güzel oynuyor ama ben anlamadım. Arkadaşlar özür diliyorum. Arkadan sesler gelebiliyor olabilir. Arkadaşlar
Bu Perşembe A101'de aldın.
ben bir şey bakıp geliyorum. Değil mi? Selamünaleyküm. Arkadaşlar arkadan çok ses geliyor. Yok. Bana ne Allah'ını. Basma kornaya basma arkada ya, video çekiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim siren gibi ya. Sus sus yeter sus. Bu ne? He. Güçler evet. Bu ne? Arkada niye ses çıkıyor? <laughs> Ya neden? Bana ne ya Allah Allah. Ben penaltıyı açmıştım diye hatırlıyorum. Eskiden açmıştım. Evet şimdi tekrar. Ya bu da güzel. Ya Allah'ım yarabbim. Davul niye çalıyor anlamadım ki arkada ya.
Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Balkonda çekiyorum çünkü. Balkon odasında çekiyorum. Arkada niye ses çıkıyor anlamadım. Tamam. Niye oyunu oynamayı da unuttum. Sosyal oyna. <laughs> Böyle dikkatimi çekiyor ki. Rakip bulunuyor. Rakip bulunuyor. Bom. Kendi kalesine atıyor ki hocam. Sen niye özel gücünü kendi kalene atıyorsun? Ha bu kadar sırf güçlendirdi diye ben de bunu yiyecek miyim koçum? Sırf güçlendirdin diye. Şomaz var ya, pabuç gibi dilim var. Yeah, bir map. Kendi kalesine atacak. Bakın kendi kalesine atacak. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Yanıma gelip pas atmam. Ben o numarayı yemem. Kardeş, ben o numarayı yemem. Saydırırım sana. Ben o numarayı yemem. Yok yermişim. Ben o numarayı yemem. Onu yapalım mı? Ya hocam. Sen kime? Kazanamaz ki zaten. Kazanamayacak. Ha, kazanamayacak. Ha, kazanamayacak. Kazanamayacak. Yok kazanamayacak. 5-8 olduk. 2. Ya niye reklam arası? Niye? Ya bu ne abi, ben 24 saniye. Bana ne? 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 Silme. Bir tane video çekeceğiz. Oh be. Paket geliyor. Paket açamayacağız. Ne? Ne oldu?
Aa, aksesuar geldi. Aa, çok güzelmiş. Ben hemen takayım. Dur. Aksesuar gelmiş. Hemen giyeyim. Oo, artık rakiplerimizi silahla döveceğiz. Tamam. Aksesuar şeyler mi arttırıyor gibi bir olay mı var? Rakip bulunuyor. Tahmini eşleşme süresi 20. Er mi yaman bey mi yaman? Hadi bakayım koçum. Er mi yaman bey mi? Beni mi dövmeye kalkıyorsun şimdi? <clears throat> Arkadaşlar, like atarsanız çok güçleneceğim. Piu. Veledim ben. Bir velet. Çık. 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 Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Bana mı vuracaksın? Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı at artık. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Kendi kalesine atacak. Yemem. Yes. Yes. Dik dik bakma bana öyle. Dik dik bakma bana öyle. Bam. Ye. Beni mi döveceksin? Atamadı diye kendi... Oğlum oyun bu. Atamadık diye kendisine kızıyor. Yok ya. Ve birinci sırada yazsın. La la la, neden?
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Yumoş uzman konsantre yumuşatıcı çeşitleri 99 lira.
Allah'ım ya Rabbim. Hep pahalı, hep pahalı. Ne oldu? Hemen. Hocam çıkmıyor ki bana. Tamam açalım nadir paket. Tamam, basılı tutuyorum.
Yükseltilebilir. Kral Forvet 4 tane açılacak. Ben aslında şeyleri almıştım. Adamın giydiği. Onlar 23 Nisan'a özel miydi? Öyle bir şeydi galiba da. 23 Nisan'a özel miydi hatırlamadım da. Ne? Anladım. Anladım. Tamam. Tamam, yeter. Yeter. Hiçbir şey okuma. <laughs> Ne oldu şimdi kardeş? Bunu taktıysa. Benim palyaçom... Ya bir dur artık. Palyaçom mu açıldı benim? Yes. Bak şimdi rakipleri korkutacağız. Ermiyaman bermiyaman kardeş. Niye aynı rakip üst üste geliyor? Kendi şeyini atıyor. Olacak bitecek bu. Sen niye seviniyorsun? Alttan rakip yapabiliriz şu. Yes. Dur. Oo, işte böyle kafa atarız. Tavşan gibi zıplamana gerek yok. Ya. Ben o numarayı yemem. Ben o numarayı yemem. Ben o Rakip maçı terk etti mi? Terk eder tabii. Bizden korkar. Senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı. Yeah, aynen öyle olur kardeş. Benden korkacaksınız tabii.
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Yumoş uzman konsantre yumuşatıcı
Lan ne A101'miş be. Ne çıktı ki? Sürekli paket açıyorum ki. Anlamadım bu işin son nereye gidecek. Paket açıp duruyorum her gün. Ne? Ne? Ne?
Aksesuar. E kardeş ben hızlı hızlı hepsini açıyorum ki. Anlamadım ben. <laughs> Hoca ben anlamadım. Markette yok mu? Nasıl yani ben alamayacağım. Aksesuar yaptık tamam anladım. Anladım anladım anladım. Anladım. Ha aksesuar. Hoca son bir maç daha oynayıp gidiyoruz. Lütfen videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendi kalesine atacak ki. Ha, benim döveceksin şimdi. Ha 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 mı? Ha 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 mı? Ha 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 mı? Dur tamam tamam. Tamam sen kaybettin. Kaleye takıldı arkadaş. <laughs> Biraz sinirlendi gibi. Niye zıplıyorsun? Kafanı. Yeah. Ne yapıyorsun? Kafasıyla sektiriyor ya. Zıpla, zıpla. Ne işe yaradı? Zıpla, zıpla. Ne oldu, ne oldu? Benden korkursun tabii arkadaş. Ben sana bir şey demiyorum. Ben sana bir şey demiyorum. Ya. Oh.
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Omo toz deterjan 119.
A101 hiç dinlemeyeceğim. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi seyirler.